Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde bir restoranda çalışan Maria Lynch için o gün sıradan başlamıştı. Öğle saatlerine kadar işler sakin olsa da çevredeki iş yerlerinde çalışanların gün ortasında başlattığı yoğunluk her zamanki gibi çok yorucuydu. Maria her ne kadar iş yorucu olsa da maddi olarak zorluk çeken ailesine destek vermek için şikayet etmeden çalışıyordu. Uzun süren işsizliğin ardından bulduğu bu işte kalıcı olmak istiyordu. Çok fazla kazanmasa da düzenli bir gelir elde etmek onun için çok önemliydi. O günü diğerlerinden farklı kılansa bir müşteri oldu. Günün en yoğun zamanlarında içeri giren adamın evsiz olduğu her halinden belliydi. Kıyafetleri eski ve kirli, kendisi oldukça bakımsız görünüyordu. Ama kimseyi rahatsız etmeye niyeti yok gibiydi. Sadece bir masaya oturup sessizce beklemeye başladı. O masaya bakması gereken garsonlar bir türlü adamla ilgilenmiyordu. Restoran müdürü bu konuda çok katıydı ve çalışanların evsizlere yemek servis etmesi halinde bunun maaşlarından kesileceğini söylemişti. Maria bir süre sonra adama gösterilen bu muameleye dayanamadı ve yanına giderek ne sipariş etmek istediğini sordu. Nihayet kendisiyle ilgilenilmesinden memnun olduğu anlaşılan adam öğle menüsünden bir yemek ve içecek sipariş edip beklemeye başladı. Maria mutfağa döndüğünde ise müdür kendisini bekliyordu. Siparişi götürmemesini çünkü bu adamın hesabı ödeyecek gibi görünmediğini söyledi. Ödemezse bunun maaşından kesileceğini tekrarladı. Maria dışında herkes, hatta müşteriler bile adamdan rahatsız olmuş gibi davranıyordu. Onun oraya ait olmadığını bakışlarıyla hissettiriyorlardı. Maria her şeye rağmen adamın hesabını üstlenmeyi kabul ederek siparişin hazırlanmasını istedi. Ardından adama servis etti ve başka bir isteğiniz var mı diye sordu. Teşekkür eden adam iştahla yemeye başlarken Maria da diğer müşterilerle ilgilenmeye devam etti. Yaklaşık yarım saat sonra Maria adamın masasına baktığında bir şey söylemeden çekip gittiğini fark etti. yirmi dolarlık hesabın maaşından kesileceğini biliyordu. Masayı temizlemek için gittiğinde ise büyük bir sürprizle karşılaştı. Tabağın altında yüz dolarlık bir banknot ve bir not vardı. El yazısıyla yazılmış notta, "Sevgili Maria, bugünkü davranışın için seni çok takdir ediyorum. Sen eşine az rastlanır bir insan ve çok kıymetli bir çalışansın" yazıyordu. Notun altındaki imza restoran zincirinin sahibine aitti. Çalışanların farklı insanlara nasıl davrandığını görmek için kılık değiştiren iş adamı, sahip olduğu tüm restoranları evsiz adam kılığında gezmiş ancak sadece Maria kendisine diğer müşterilere davrandığı gibi davranmıştı. Maria ertesi gün restoranın müdürlüğüne terfi etti ve maaşı yaklaşık dört kat arttı. Genç kadın karşısındaki insanları kılık kıyafetine göre değerlendirmeyip eşit derecede saygı gösterdiği için ödüllendirilmişti. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.